Evet, başka sorusu olan?
Efendim, ben bugün eve telefon açtım. Anneme falan telefon açtım. O da eve niye gelmiyorsun dedi. Ben de dedim annem ben dergahtayım. Dedi dergahta ne yapıyorsun? Dedim hocamın bize verdiği vaazları, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünden, Kur'an'dan verdiği vaazı dinleyip anlamaya çalışıyorum. Ve o da dedi sen bize hiç uğramıyorsun, eve gelmiyorsun, orada ne yapıyorsun diye. Ve ben sana hakkımı helal etmem demesi doğru mudur?
Evet. Anadır, babadır, özlüyor, istiyor. Hakları var mıdır? Elbette ki hakları vardır. Bütün kardeşlerime bir şey söyleyeyim. Evet. Birçok yerden aslında böyle sorunumuz, sıkıntımız vardır. Arkadaşlar ya bizi dinlemiyor ya da bizi anlamak istemiyor. Mesela kardeşlerimizin farz et ki anası şikayet etti, babası geldi şikayet etti. Sizce bu doğru mudur? Bu nasıl doğru olsun? Hadi ana baba gayrimüslim olsa kabul ettik. Niye bizim dinimizden döndün desin. O da Müslüman, o da mümin. Senin ona en güzel şekilde anlatman gerekmez mi? Evine, ailene sıkıntı vermeden, sorun yapmadan. Bizim birbirimizle konuşmamız gerekmez mi? Güzel güzel anlatalım. Söyleyelim. Benim gittiğim yer mesela, gidip orada Allah'ın kelamını öğreniyorum. Resulullah Efendimiz'in ahlakını öğreniyorum. Güzel yapmayı öğreniyorum. Eğer Allah seni huzura alsa, söylüyoruz, anamıza babamıza söylüyoruz. Allah seni huzura alsa, kulum kitabımı öğrenmeye çalışıyordu, peygamberimi tanımaya çalışıyordu, ebedi hayatını kazanmaya çalışıyordu, beni zikretmeye çalışıyordu, bana secde etmeyi öğreniyordu. Niye ona mani oldun diye sorsa cevap verebilir misin? Veremezsin. Allah demez mi? Sen benim ortağım mısın? Ha, eğer senin şüphen varsa, şeytan sana vesvese veriyorsa, gittiğim yerin yanlış olduğunu düşünüyorsan, buyurun bir sefer gel beraber gidelim. Değil mi öyle? Beraber gidelim, kararını ver. Gitmedim dersen gitmem. Sorumluluk sana aittir.
Evet. Onun için anayı, babayı, aileyi öyle endişeye düşürmek doğru değil. Sıkıntıya düşürmek doğru değil. Sen güzel yapıyorsun, güzel. Allah imtihanın için ne buyurdu? Hanginiz daha güzel yaparsınız diye. Ananın, babanın, ailenin senin güzelleştiğini görmesi gerekiyor. Güzel yaptığını görmesi gerekiyor. Güzel yapmak bu mudur? Yani kardeşlerimiz bizi böyle mi temsil ediyor? Evet. Hatasız kul olmaz. Hepimiz yanlış yapabiliriz, eksik yapabiliriz. Ama eksiğimizi görüp tamamlamamız gerekir. Düzeltmemiz gerekir. Nerede yanlış yapıyoruz, onu düzeltmemiz gerekir. Evet. Alemlere rahmet olmaya çalışmamız gerekir. Zahmet değil. En yakınlarımıza bile zahmet oluyorsak bir sorun var. Bir yerde yanlış yapıyoruz. Dese ki yani beni dinlemiyor, beni anlamıyor. Yanlış. Anlar. Sen anlatamamışsın. Gerektiği gibi anlatamamışsın. Gerektiği gibi olmamış. Evet. Bir şeyi anlatırken Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmuyoruz. O hesabı yapıyoruz. Allah anana babana şükret dedi. Teşekkür et dedi. Onlara öf bile deme dedi. Dedi mi dedi. Onlara ihsanda bulun dedi. Bunu yapman gerekiyor. Razı etmen gerekiyor. İsterse o gayrimüslim olsun. O Hristiyan olsun. O Yahudi olsun. Sen onu razı etmekle mükellefsin. Onu sevindirmekle, ona ihsan etmekle mükellefsin. Ona öf bile dememekle mükellefsin. Bununla beraber ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Anası, babası veya her ikisi kendisinin yanında yaşlanıp da onunla Allah'ın rızasını kazanamayanlara yazıklar olsun dedi. Allah sana imkan vermiş yani. Hadi diyor onu razı et, onu sevindir, onunla cenneti kazan diyor. Bunu yapmamız gerekiyor. Ha, sen güzel yapıyorsun, o yanlış yapıyor. Bırak yanlış yapsın. Sen güzel yapmaya devam et. Sen ihsan etmeye, ikram etmeye devam et. Sen sevgide, saygıda kusur etme. Sen Allah'a şükreden bir kul olduğunu ispatla. Sana düşen bu.